Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekli solo rank maçı kasacağız. Taç üç ligindeyim arkadaşlar. O zaman maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu şimdilik. Ee, yirmi saniye sonra zaten maçımız başlayacak. Burada da setler atılıyor zaten. Rotamız çok iyi arkadaşlar. Bu arada size de kendi rotamı göstermiş olacak olacağım. Bu rota da çok güzel. Taç üç liginde çok iyi bir rank rotasıdır.
Fakir.
Evet arkadaşlar. Şimdi uçaktayız. Buradan burada arkadaşlar gideceğimiz yer George Clark'a evler. Yani şurası. Kimse atlamıyor ve lütfen efsane. Bu yüzden arkadaşlar şu yoldan gideceğiz. Bu yola çok kişi atlıyor ama e, yani araç bulmak yani kolay. O kadar zor değil. Ve bu arada aracı ilk alan siz olmalısınız. Çünkü yoksa sizi araçla ezip eksi kırk yiyebiliyorsunuz. Çok kere yaşadım o olayı. Bu yüzden size önceden uyarayım dedim. Ve arkadaşlar atladık. Şu anda arkadaşlar gidiyoruz. Ve yanımızda adamlar var. Demiştim arkadaşlar buraya çok kişi atlıyor. Ve arkadaşlar aşağıda bir tane buggy var. Ha yok pardon arkadaşlar, Uaz'mış derken Uaz aldılar. Ben şu planöre inmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar planöre bindim. Aracı daha erken almalıydım. Ama olsun, sorun değil. Bununla artık yolda araç bulmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar bunun sürmesi çok zor. Yani çok zor. Ben arkadaşlar güzel bir araç bulduğumda video açarım. Arkadaşlar yanımda araç var. Ve ben buradan kurtulmak istiyorum. Bir an önce. Çünkü yoksa arkadaşlar çok vuruyor. Ve biraz havalandık derken ileride araç var arkadaşlar. Bir tane onu almaya çalışacağım. Arkamdaki adam da bilmiyorum nerede. Ve arkadaşlar bu adam neden şeyini bırakmıyor bir türlü. Şu şekilde gidiyoruz. Ve arkadaşlar çok eşeğe kaçtık. Bu adam arkadaşlar beni hiç bırakmıyor. Ah! Çok zorlu şeyler yaşıyorum arkadaşlar. Adam hiçbir şekilde izin vermiyor. Görüyorsunuz zaten.
Şimdi ben bir şey diyor mu? Yok demiyor ama beni arkadaşlar bu salmıyor. Ya arkadaşım beni salsana ya. Burada video çekiyorum. Yok arkadaşlar, bu beni salmıyor. Ben buradan kurtulduğumda video açarım. Bu arada siz kapatayım sesini çünkü. Arkadaşlar adam alıyor beni götürüyor. Nereye götürdüğünü ben de bilmiyorum. Beni bir salsa çok mutlu olacağım. Ama hiçbir şekilde salmıyor. Arkadaşlar bu adam beni neden salmıyor hiç bilmiyorum. Arkadaşlar adam bizi getire getire buraya kadar, Zarka'ya kadar getirdi. A K M ile arkadan tarayan biri oldu. Ha, ne yapacağım arkadaşlar ben de bilmiyorum inan ki. Artık kurtulmaya çalışacağız. Bir adam bizi denize attı. Arkadaşlar arkadaşlar. Adam bizi denize attı. Arkadaşlar buradan kurtulmaya çalışacağım. Bir an önce. Adam da buradaymış zaten. Adam arkadaşlar ikimizi de öldürecek.
Arkadaşlar bunu öldürmeye çalışacağım ben. Çünkü bana yaşadıkları olayı kimse yaşayamaz. Bunu gebertmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar kulübeye gittim. Kulübede silah çok fena, çok fazla çıkabiliyor. O yüzden ben arkadaşlar sudan gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar dolanacağım buradan. Alanda geliyor zaten. Bu adam yüzünden öleceksem çok kötü olur. Umarım arkadaşlar silah bulmamıştır. Neyse arkadaşlar biz kaçmaya devam edelim. Arkadaşlar benim acil araç bulmam lazım. Ve arkadaşlar adam ileride gördüğünüz üzere. Tam olarak o tarafta. Kendi yoluna gidiyor. Ben de kendi yoluma gideyim. Ve kendi yoluna gitmiyormuş arkadaşlar. Benim olduğum tarafa gidiyormuş. Ve M dört buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bu adam ben daha ne diyeyim. Beni hiç salmadı. Bunun yüzünden alınırsam çok üzülürüm. Zaten Taç üç liginde yemek yiyeceğim diye çok üzülüyorum. Aa, o da silah bulmuş arkadaşlar. Benim acil gitmem lazım. Hiç yoktan bir tane kitim var. Arkadaşlar acil yola gitmem lazım. Yola gittiğimde görüşürüz. Ve arkadaşlar önümde az önce araç geçti. Hatta orada durmuş mu? Ve öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar eksi kırk ver, nasıl vereceğime bakacağım. Bir de emoji yapıyor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Neyse arkadaşlar hiç yoktan taç üçten düşmedim. Bu yüzden çok şanslıyım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım siz de böyle bir olay yaşamazsınız. Çünkü arkadaşlar çok kötü bir olaydı. O oyunun başındaki adam beni aldı götürdü. Neyse arkadaşlar videomu uzatmanın anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.